Evet, şimdi gamet soru çözümüne devam edelim. E, tip yirmi ikinci sorudayız. Şimdi soruyu bir deneyelim. Şu genotipteki bir bireyin diyor. E, şu gameti oluşturması için şu verilen olayların hangi ikisinin birlikte gerçekleşmesi gerekir diye sormuş. Şimdi soruyu bir irdeleyelim arkadaşlar. Şimdi genotip şu, değil mi? Böyle bir genotip vermiş ve şu gametin oluşması için hangi iki olayın birlikte gerçekleşmesi gerekir diye soruyor. Şimdi bu gamete baktığımızda gamet diyor değil mi? Yani alelgenlerden yalnızca bir tane olması gerekirken bakın büyük D ve küçük D alelgen çifti var. Halbuki en kromozomlu gamette alelgen çifti birlikte bulunmaz. Alelgenlerden yalnızca biri bulunur. Yani ya büyük D bulunmalıydı ya da küçük D bulunabilirdi değil mi normalde? Normalde homolog kromozomlar ayrılması gerekirken bakın şuradaki homolog kromozomlar mayoz bölünmede ayrılması gerekirken ayrılmama olayı olmuş ve ayrılmayıp birlikte aynı gamete gitmişler ve bu yüzden böyle mutasyonlu bir gamet oluşmuş. O zaman olaylardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Ayrılmama olayı olmuş diyebiliriz. Şimdi bakalım diğer ikinci olay ne? Şimdi normalde homolog kromozomlar ayrılsaydı bakın büyük A küçük B ile ya da küçük A büyük B ile e, gametler oluşacaktı. D karakteri bakımından da büyük D ile ve veya küçük D ile gametler oluşacaktı. Şimdi burada A ve B'nin de bağlı gen olduğuna dikkat et soruda. Bağlı gen olduğunda şöyle altını çiziyorduk değil mi? Şimdi bak büyük A büyük B. Büyük A büyük B e, gameti oluşabiliyor mu normalde homolog kromozomlar ayrıldığında? Oluşamıyor. Bakalım büyük A büyük B çapraz yaptığında dikkat et. Çapraz yaptığında ne olmuş? Yani B karakteri crossing over geçirmiş. E, büyük B buraya, küçük B buraya gelmiş ki büyük A büyük B gameti oluşabilsin. Demek ki birinci olay crossing over şu durumdan dolayı. E, ikinci olay da ayrılmama olayıdır. Yani hangi iki olayın birlikte gerçekleşmesi gerekir bu gametin oluşması için? E, ayrılmama olayının gerçekleşmesi lazım. İkinci olay da crossing over'ın gerçekleşmesi lazım. iki ve üç cevap. Evet, yirmi üçüncü soru tipindeyiz. Şimdi şu genotipindeki bir canlının üremesi sırasında oluşturacağı gametin şu genotipte olma ihtimali kaçtır diye sormuş. Şimdi bakalım, ee, irdeleyelim. Şimdi G karakteri bakımından ya büyük G ya küçük G'li değil mi? Yani iki çeşit gamet oluşturabilir. Bunlardan büyük G olma ihtimali kaçtır? İki ihtimalden biri. Yani bir bölü ikidir. Küçük P olma ihtimali ya büyük B'li ya küçük B'li gamet oluşturabilir. E, iki ihtimalden biridir. Yani bir bölü ikidir. Büyük T olma ihtimali yüzde yüzdür. Çünkü başka gen yok değil mi? Yani yüz bölü yüz birdir. E, yüzde yüz.
Büyük H olma ihtimali nedir? Ya büyük H'lı ya küçük H'lı gamet oluşturabilir. Yani iki ihtimal var. E, iki ihtimalden biri, yani bir bölü ikidir. E, her birinin ayrı ayrı olma olasılığını bulduk. Çarptığımızda da hepsinin birlikte aynı anda olma olasılığını bulacağız ve bir bölü sekiz olacak. Şimdi yirmi dördüncü soru tipimize gelelim. Aslında bunu ayrı, kalıtım konusunda ayrılmama konusu var. Ayrılmama konusunu bildikten sonra daha kolay anlayacağınız bir konu. Ama gamet sorularının içerisinde de tabii sınav hazırlık öğrencileri için olan kitaplarda bu tarz soruları göreceksiniz. Kısaca bundan da bir bahsedeyim. Şimdi insanda oluşabilen şu gametlerden hangileri mayozda ayrılmama sonrasında oluşmuştur diyor. Şimdi normalde mayozda homolog kromozomlar ayrılacak değil mi? Yani normal ayrılmada ne olur? Önce onu bir irdeleyelim. İnsan kırk altı kromozomluydu. kırk dört tanesi otozom, iki tanesi gonozomdu. X X'e dişi, eğer X Y ise bu da erkek demekti. Normalde otozomlar ayrıldığında ne olur? yirmi iki bir hücreye, yirmi iki bir hücreye gidecekti. Ee, X ile X de ayrıldığında X'in biri bir hücreye, X'in diğeri diğer hücreye gidecekti ve yumurtaların genotipleri bu şekilde olacaktı. Erkekte ise yine otozomlardan yarısı bir hücreye, yarısı diğer hücreye, X'in e, homologlardan biri bir hücreye, diğer homolog da diğer hücreye gidecek ve normal homolog kromozomların ayrılması sonrasında spermler oluşacaktı değil mi arkadaşlar? Şimdi bu normal ayrılma bahsettiğimiz. Şimdi bunun dışında, yani şu gamet formülünün dışındaki diğerlerinin hepsi ayrılmama demektir aslında. Ayrılmama konusunda bunların ayrıntılarıyla yine bahsedeceğim. O videoyu da çekeceğim size. Ee, ama burada soruyu sadece bunu bilerek bile çözebilirsiniz. Şimdi bakalım ee, şöyle bir gamet e, normalde oluşabiliyor mu? Bakalım yirmi iki artı Y değil mi? Oluşabiliyor. Yani bu normal e, ayrılma sonrasında oluşur. Bu ayrılmama değil. Ama yirmi iki artı sıfır olmaz. yirmi iki artı sıfır diye bir şey var mı normalde? Yok. yirmi bir artı x diye bir şey var mı? Yok. yirmi iki artı X X diye bir şey var mı? Yok. Şimdi diğer konuyu bilmesen bile normal ayrılmayı bildiğinde bu soruyu da yine yapabilirsin. Cevap ne çıkacak? iki, üç, dört. Ee, konuyu anlatmayacağım çünkü konuyu daha sonra ayrılmama konusunda e, tekrar bahsedeceğiz burada. Evet, gelelim yirmi beşinci soru tipimize. Şimdi bireyin genotipi verilmiş şuymuş. Diyor ki bu genotipteki bireyin mayoz bölünme ile oluşturacağı gametlerden hangisi crossing over ile oluşmuştur demiş. Burada gametleri vermiş. Bu gametlerden hangileri crossing over ile oluşmuş? Şimdi bakalım, büyük A büyük B homolog kromozomlar ayrıldığında büyük A B oluşabiliyor mu? Oluşuyor. Yani crossing over olmadan da böyle bir gamet oluşabilir. C, küçük C büyük D oluşabilir mi? Bakalım. Yine homologlar ayrıldığında küçük D, küçük C büyük D gameti oluşabilir. Yani bu homolog ayrıldığında oluşur. Crossing over'la değil, değil mi? Bunu çizdik.
Şimdi şunu irdeleyelim. Küçük a küçük b normalde homolog ayrıldığında oluşabiliyor mu? Evet, oluşabiliyor. Küçük c küçük d homolog ayrıldığında oluşabiliyor mu? Oluşabiliyor. Demek ki burada da crossing over olmadan oluşabilir. Bunu da çizdik. Crossing over'la arıyoruz çünkü. Ee, devam edelim. Ee, küçük a büyük b. Bakalım. Küçük a büyük B dediğimde bak çapraz yapıyorum değil mi? Eğer çapraz yapıyorsam neydi? Crossing over'la böyle bir gamet ancak oluşabiliyordu. Evet, diğerine bakmaya burada normal ayrılma sonrasında oluşmuş ama şunun oluşabilmesi için kesinlikle crossing over olması gerektiği için üçü kabul edeceğim. dörde irdeliyorum. Büyük A, büyük B, büyük A, büyük B homologlar ayrıldığında oluşabiliyor. Küçük C, küçük D demiş. Küçük C, küçük D'de de yine homolog ayrıldığında oluşabiliyor. Öyleyse bunu da çizdim. Bu sadece homolog ayrıldığında oluşabiliyor. Hangisi crossing over ile oluşmuştur öyleyse? Yalnız üç crossing over ile oluşmuştur. Yani çapraz yaptığını görüyorsan o zaman crossing over ile oluşmuştur diyeceğiz. Evet, yirmi altıncı soru tipimize geldik. Bir türün bireylerinde Ee, hangi şu bahsedilenlerden hangisi oluşabilecek gamet çeşitliliğini etkiler demiş. Gamet çeşitliliğini etki eden olayları soruyor. Birincisi crossing over. Evet, e, crossing over genetik çeşitliliği arttıran bir olaydır. Heterozigot karakter sayısı da e, gamet çeşitliliğini etkiler. Heterozigot karakter sayısı arttıkça çeşitlilik artar. Heterozigot karakter sayısı artarsa genetik çeşitlilik daha da artar, değil mi? Ayrılmama bir mutasyon olayıdır. Dolayısıyla yine genetik çeşitliliğini arttıran bir olaydır. E, genlerin bağlı ya da bağımsız olması da ona göre hesaplamaları yapıyorduk. Genetik çeşitliliği arttıran bir durumdur. Şimdi yani değiştiren, arttıran demeyelim de değiştiren bir durumdur. Fakat kromozom sayısının genetik çeşitliliği üzerinde bir etkisi yoktur. Yani kromozom sayısı, hatta hatırlayalım, insanda kırk altı kromozom vardı. Eğrelti otunda iki yüz kromozom vardı. Ama e, kromozom sayısı insanda daha az olmasına rağmen çok daha gelişmiş bir canlı olduğunu söylemiştik. Ve dolayısıyla e, kromozomun sayısı değildir e, canlının gelişmişliğini belirleyen ya da genetik çeşitliliğin daha fazla olmasını sağlayan. Burada e, kromozom üzerindeki genlerin e, hangi sayısı, genlerin hangi kaç farklı karakteri şifrelediği ile alakalı bir durumdur bu. Yani kromozom sayısı iki yüz değil, bak eğrelti otundaki gibi değil mi? kırk altı ama e, daha insan çok daha gelişmiş bir canlı. Çok daha fazla kompleks olayların gerçekleşebileceği karakterleri kırk altı kromozomda şifreleyebilecek bir gen dizilimine sahip kromozomlar üzerinde. Yani kromozomun sayısı değil, kromozomlar üzerindeki gen dizilimi, çeşitliliği bu durumu etkileyen bir durumdur. Hangisinin gamet çeşitliliği etkilemez sorusunun cevabı yalnız dörttür.
Şimdi yirmi yedinci soru tipimize gelelim. Şimdi şu genotipteki birey sekiz çeşit gamet oluşturuyor ise bu bireyin genleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Şimdi bakın bu sekiz çeşit gamet oluşturduğuna göre bakalım heterozigot sayalım. bir, iki, üç, dört, yani iki üzeri dörtten eğer genler bağımsızsa on altı çeşit gamet oluşturması gerekiyordu değil mi böyle bir durumda? Ama on altı çeşit gamet oluşturmamış. Kaç çeşit gamet oluşturmuş? sekiz çeşit gamet oluşturmuş diyor. Ha, demek ki o zaman bağlı genler var burada değil mi? Buradan kesinlikle bu sonuç çıkar. Şimdi genlerin tümü bağımsız değildir. Evet, çünkü bağımsız olsaydı on altı çeşit gamet oluşurdu. A öncülü doğru bir ifadedir. Bakalım A B bağlı, diğerleri bağımsız olabilir mi? Bakalım A B bağlı olduğunda şimdi e, gamet çeşidini hesapladığımızda bunlar bağlıysa iki heterozigot varsa bile bir heterozigot sayıyorduk. bir, iki, üç. iki üzeri üçten sekiz çeşidi buluruz. O zaman B de doğru bir ifadedir. B C bağlı, D E bağlı olabilir demiş. Bakalım ikinci ihtimalle B C bağlı, D E bağlı olabilir demiş. Şimdi o zaman e, heterozigot sayalım. bir, e, iki, e, burada iki heterozigot olsa bile bir sayacaktık. üç değil mi? iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet oluşabilir. O zaman bu da doğrudur. A B D bağlı, diğerleri e, bağımsız olabilir demiş. Şimdi A B D bağlı olduğunda üç heterozigot bile olsa bir heterozigot sayacağız değil mi bunları? bir. E bir de E heterozigot iki. iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşurdu ama sekiz çeşit gamet oluştuğunu söylemiş. O zaman bu yanlıştır. E, bu bireylerde normal bir gamet büyük A küçük A alellerini birlikte bulunduramaz. Evet, normal bir gamette alelgen çifti birlikte bulunamaz demiştik. Yalnızca alellerden bir tanesi, yani sadece büyük A ya da yalnızca küçük A bulunması gerekiyor. E, bu da doğru bir ifadedir. Cevap Denizli. Evet, yirmi sekizinci soru tipimizdeyiz. Şu genotipte bir birey normal bir mayoz bölünmede aşağıdaki gametlerden hangisini oluşturamaz diye sormuş. Şimdi bakın, normal bir mayoz bölünmede ne oluşturamaz? Alelgen çifti birlikte bulunamaz değil mi? Şimdi o zaman cevap ne oldu? D. Bakın diğerlerinde alelgenlerden yalnızca bir tanesi olduğuna dikkat et. Ama D şıkkında alelgen çifti var. Normal bir gamette alelgen çifti birlikte bulunamaz. Gördüğünüz gibi alelgenlerden yalnızca bir tanesi bulunur. Evet, yirmi dokuzuncu soru tipindeyiz. Ee, küçük H Z B gametinin oluşturma olasılığı olan bir bireyin genotipi hangisi olamaz demiş. Şimdi bu gametin oluşturulabilmesi için bu bireyde küçük H Z B genlerinin bulunması lazım değil mi? Şimdi bakıyorum birinci bireyde küçük H geni var mı? Yok. O zaman bunun küçük H'li bir gameti olabilir mi? Olamaz. Biri çizdik değil mi? İkiye bakıyorum. Küçük H, küçük Z, küçük B var mı? Var. O zaman bunun böyle bir gameti oluşabilir. Küçük H, Z, B var mı? Var. O zaman bunun da böyle bir gameti oluşabilir. Küçük H, Z, B var mı? Var. O zaman bunun da böyle bir gameti oluşabilir. Hangi bireyin böyle bir gameti oluşamaz? Bu bireyin. Bunun küçük H geni olmadığı için bu gamet buna ait değildir.